Kardeşim e, lobiye korku salıyoruz ki.
My tan line.
Ananı avradını. Herkese selam arkadaşlar. Bugün Naruto'yla birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar Yasnaya atlıyoruz. Yasnaya temizliği yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Naruto hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Hoş geldin kardeşim kardeşim arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi e, atladık Yasnaya. E, tabanca var.
Aha M dört tane atladılar yine.
Oğlum seriymiş lan bu. M dördü ver, M dördü mal.
Atla atla.
Lan mal Naruto. Dur dur aşağı mı attın? Dur şuradan bir silah bulsam yeter ya. Bulamadım, gel gel gel.
Kaç kaç kaç, gel dışarı. Helal, çok iyisin. Oğlum gel lan.
Ya eski Rahim ismi.
Gel şuraya gel.
Dur bekle, bunu vurdum bekle.
Tamam.
At bana. At at at. Aa uy maskara. Geliyorum. Gelim şöyle. Bunun canı dolacak bu arada, öyle bir şey kötü şeye yakalanmayacağım.
Ya abi yatıyor. Yatıyor dışarıda. Helal. Gel beni tut. Canım fullleniyor hızlıca.
Tamam seni direkt tutacağım ya. Ha sıkıntı yok. Naruto'yu bir tutalım hemen.
Abi adam yatıyor.
Aynen var ya. İşsiz gibi yattı oraya. Türkiye ismi. Yine, yine, yine ölümüne pusuyorlar ha, ölümüne. Al beni al. Bir ayağa kalkayım, yemin ederim var ya. Ama burada da adam var, bekle.
Aşağıdakinin canı bir ama
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dolacak canı zaten.
fullenecek.
Aynen. Koşuyorum buraya doğru. Ben şunu oynayacağım ya.
Arkandayım ben.
Oynayacağım ben bunu oynayacağım.
Helal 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 helal.
Bunlar gitti. Estuci Rahim. Bunlar gitti. Dur. Şunu da şöyle yap.
O arkadaşı tuttu ha.
O mu? Abaydın mı?
Evet evet evet, bir arkadaşı ona gidiyordu.
Tamam.
Dur ben
Kaçıyor sağ tarafa doğru. Ha belli bu ya. Gel bakayım gel. Adamın önüne geç bakayım. Gel bakayım aşağı.
Nasıl kaçıyor ya?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ani ölümüne kaçıyor. Oğlum çok iyi ya. Yemin ederim. Fena fena.
Ya Sasuke Bey artık sal, salsan mı hesabımı ya?
Arkadaşlar. Ne alakası var kardeşim hesabım falan bak.
Hesabımı salsan mı artık?
Gelin odana kardeşim içinden geçerim ha bak.
Allah Allah.
Ağlama lan. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yeni hesabım bu arada bu. Şaka yapayım kardeşim. Ama böyle bir hesap ayarlayacağım bu arada bana.
Bot ayarlayacağım.
Yani. He, ayarlayacağım kardeşim ağlama.
Hadi gel gidelim gel.
Ha gidelim. Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Ha dur. Ha oyuncu lan.
Dur. İlk katta değil mi?
H S'ydi.
Tak öl lan sen. Hadi tabii. Sasuke bombasından korkacaksın kardeşim.
Oğlum çok pis vurdum lan adama.
Kardeşim pompa ki. Açtım ben bunu. Direkt çıkıyoruz. Ee, gidiyoruz ki.
üç, iki.
Güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam.
Five minutes later.
Herkes nane yedi. Oha. Oğlum direkt yere açılmasaydım ben. Ay ananı ya. Giderken bunu götürseydim çok güzel olurdu.
Ay ananı avradını bilmem ne yapayım ya.
Aa gitti lan orada. Tamam tamam güzel güzel. Kaç T L'm oldu? Lan niye sıfır lan? Ha on bin T L. Tamam çok iyi. Ha burada araç da var. Ben direkt buraya atlayıp A V M'yi çekip Naruto'ya gidip nane yedirteceğim.
Sen neredesin? Ben de gözükmüyorum.
Olabilir kardeşim. Oğlum çok iyi lan bu. Gidiyorum ben. Geliyorum Naruto.
Adam var, adam var. Allah kahretsin.
Kaç kişi? Geliyorum bak, dokunma kardeşim.
Bot galiba, gel gel.
Geliyorum. Ağlama. A V M ile vur. Aa evde adam var.
Onu diyorum ya. Bot bot.
Oğlum oyuncu da var.
Oynuyorum ya.
Bakayım şu içeriden ses geldi bana. Bir saniye bakacağım ben buraya. Yok lan değilmiş.
Oğlum mal mısın? Ne duydun?
Oğlum vallahi bir tane ayak sesi duydum da.
Gel gel. Ben de haritada gözükmüyor ha.
Değilmiş. Nasıl yani?
Vallahi haritada.
Olur be kardeşim, bug'a girmiştir yani, olabilir. Kullanalım Naruto go.
Nereye gidelim?
Git git Sokula Tokyo falan git, bir yerlere git. Nasıl yani? Aha sağda. Aha. Spray transfer is coming.
Helal.
Dur dur lan, parası vardır bunun.
Gel lütfen. Yani bir yere mi gidelim yoksa iki yere mi gidelim?
Kardeşim ne boş yaptın be kardeşim ya.
Allah Allah, bir şey mi dedik ya?
Ne alayım ben buradan, bekle kardeşim, sakin ol.
Dönüyorum. Bak
Tamam öldü. Sağ yapsana kardeşim, sukula git. Aha. Ay. Oyuncu falan filan mıyım ben? Neyim ya kardeşim ben? Ben şunu.
falan filan. Oğlum bekle konuşuruz ben.
Ay.
Arkadaşım nerede?
Böyle gerek yok be kardeşim. Gidelim. Arkadaşlar yakındır ya bunun. Ne iş burada efendim?
Sever neye gidelim Sasuke?
Aa araba arabada durmuş. Dur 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 dur.
Aa, adam da var, adam da var. Sık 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 sık.
Nerede? Nerede? Görmüyorum görmüyorum.
Lan önde, direkt önünde aracı.
Tamam bekle. Tamam gitti. Oğlum jiroskop is coming miyim ben? Neyim ya ben?
Nasıl döndüm ama?
Yo ben döndüm bu arada.
My My B one bir şeyler de okuyamadım.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Naruto vallahi bak anla bir şey anlatıyor da anlamıyorum.
Adamın nickini okudum. Aa, adam önde, önde, önde.
Adam.
Oh, lan oğlum adamın ismi bak, ismi baktım Mami direkt bitiriyordum ha.
Dur burada, dur burada, aşağıda falan bir yerde dur. <laughs> Mami abi değil mi? Enerjimizi sömürmesin. Arkadaş orada büyük ihtimalle.
Caddede kızlar, hepsi karizmalar, bize bakalım. Na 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 na.
Ne anlatıyorsun kardeşim sen?
Anne <laughs> o şarkı aklıma geldi.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Allah Allah, adam yatıyor mu lan?
Aha. Bekle. Dur aldım, canı çok az.
Ya
Tamam.
elli bin kere.
Çok iyi kardeşim. Çok iyi.
Şarkı öyle miydi lan Sasuke? Bir söylesene şarkıyı.
Oğlum ne kardeşim yani burada videodayız, aile videosu. E, yapmayalım Naruto Bey.
E, bir şey mi dedik?
Kardeşim <laughs> annen evde mi ne lan?
<laughs> Oğlum şarkı öyle şarkı.
<laughs> Allah Allah. Ay, şarkı öyle de kardeşim, güzel şarkılar da var.
Caddede kızlar.
<laughs> Allah Allah, on beş kilim var, gel gel.
<laughs> Tamam.
Kardeşim ben neyim ya, oyuncu falan filan mıyım kardeşim?
<laughs> Falan filan.
Oğlum bu, bu şeyin bu arada hassasiyeti güzelmiş ha. Aha.
Aa. A V M çektin, bir trick shot attın.
Abi böyle gidersen.
Şaka yaptım oğlum, takım arkadaşları var.
Lan savaş.
Aa.
Kaç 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 kaç. Tepede dur, tepede.
Oğlum ben tek zannediyordum.
Canımı basıp geleceğim. Bayılacağım sana. Hayır ölme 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 ölme.
Ay sekiz x M K spray.
Ben buggy ile oynayacağım.
Dur dur beni de al, beni de bir kit basayım.
Hayır sen kit bas git lan.
üç kişiler en az.
Aha gördüm lan, dur kilini bitireyim.
Bu bitirme bitirme.
Bayma lan yeter. Bombam var mıydı lan? Bir saniye.
Atayım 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 atayım.
Var var, dur dur.
üç tane attım. Aa içeriden geliyor, içeriden.
Bir saniye. Gel bana. Lan anana vurma. Hayır hayır hayır. Yapma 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 ya. Niye dümdüz gidiyorsun ki Naruto?
Ya.
Allah aşkına niye daldın ki ya?
Ben vurdun zannettim.
Ayşenur. Neyi vuracağım Naruto? Adam pikliyor mu adama?
Direkt şey dedin, gel beni vur dedin, Allah çarpsın ya. Yemin ederim ya. Dümdüz gidilmez, ben bayıldım. Gelecek birisi bayacağım, beni tutacaksın, alacağım ikisini de. Anasını avradını ya.
İçeride zannediyordum oğlum ben, onun sesi gram yoktu.
Tamam pusuyorlar belli. Lan yemin ederim bu maç garanti win geliyordu ama o kadar konuştum lan Naruto şey gelecek diye, win gelecek diye. Aman Naruto. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen böyle kötü yakalanabiliriz. Daha iyisini yapacağız. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Bir daha yakalanmamak.
Aynen kardeşim. Bir daha hatanı anladın mı Naruto?
Abi özür dilerim abi.
Abi yani bir daha yapma kardeşim. Teşekkürler. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bence güzel maçtı. İyiydi ama böyle ölmemiz bir tık kötü oldu. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Adamsınız. Bay bay arkadaşlar.